Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahidil kahhar. Ve salatu ve selamu ala nebiyyinel muhtar ve ala alihi ve ashabihil athar. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve nuran ve ihlasan ve elhikna bis salihin. Bizleri yaratan, yaşatan, yöneten, yerlerin göklerin yegane sahibi, ezelde ve ebedde var olan, varlığı kendiliğinden olup hiçbir şeye muhtaç olmayan, bütün mahlukatın kendisine muhtaç olduğu, sonsuz kudret sahibi, her şeye kadiri mutlak olan, her şeyi bilen, işiten, gören Allah Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Alemlere rahmet, iki cihanın serveri, Habibi Huda, Şefii Ruzi Ceza, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizin ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Kur'an'ın nuru ile kalplerimizi tenvir eylesin. Kur'an'ın gölgesinde bir hayat yaşamaya cümlemizi muvaffak eylesin diyelim ve İsrâ suresinin ilk ayetinden yine konuşmaya devam edelim. Cenab-ı Hak ihlas ve takva üzere konuşup dinlemeyi, mucibince amel edip yaşamayı bizlere nasip eylesin diyelim. Kıymetli cemaat-i müslimin, değerli hazirun, en son Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yedinci kat semaya kadar yükseldiğinden İsra ve Mirac'ı acizane burada konuşmaya, anlatmaya çalıştık. Yine kaldığımız yerden İsra ve Miraç'a dair Efendimiz Aleyhisselam'dan bize intikal eden hadis-i şerifler istikametinde konuşmaya devam edelim. O gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok şeylere şahit olduğunu, öncesini ve sonrasını Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, yani idrakin, aklın almayacağı, hani bugünün ifadesiyle belki Devrelerin kaynayacağı, bizim idrakimiz, aklımız, fehmimiz, anlayışımız miracı sadece ayet ve hadis-i şeriflerde bize haber verildiği üzere kabul ederiz, inanırız ama nasıldı efendim detayına, teferruatına bu aklımız kifayet etmez. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam'ın o gecede, gecenin az bir kısmında yaşadıkları belki milyarlarca senede yaşanılacak olanları Cenab-ı Hak Efendimiz'e bizim zamanımızda bir iki dakikada yaşattı. Yani kalemin kıcırdamasını işittim diyor Efendimiz. Allah'ın yarattığı ilk varlık kalem. Sonra kaleme efendim arşa yazmasını emir buyurdu. Kalemde arşa olacakları yazdı diyor hadis-i şerifte ya. Ta o vakti gittiğini, kalemin arşa, levhe yazarken çıkarttığı gıcırtıları duydum diyor Efendimiz. Sonrasında ta cennetten, cehennemden bahsedecek. Cennete girip gördüklerinden, cehenneme girip cehennemdeki gördüklerinden bize haber verecek. Yani Allah Resulü o gece hem maziyi, hem hali, hem de istikbali, geleceğe dair yaşadıklarını, gördüklerini haber verecek. Dolayısıyla onu anlamaya bizim idrakimiz, anlayışımız, aklımız, fehmimiz yetmez. Sadece inandık, kabul ettik diyeceğiz. Amenna ve saddakna. Ne buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Gördüklerini anlatırken buyuruyor ki, o gece bir takım insanlar gördüm ki başları yerde, birileri onların başlarını taşlarla eziyorlar. Başları paramparça dağılıyor, az sonra tekrar eski haline dönüyor. Yine birileri o düzelen başlarını taşlarla ezmeye devam ediyor. Ve bu hal sürekli böyle devam ediyor. Cebrail'e döndüm, kimdir bunlar? Dedi ya Resulallah, bunlar senin ümmetinden namaz kılmayanlar, başlarını secdeye koymayanlar. Onların yarın ahiretteki cezalarını Allah Resulü Aleyhisselam gördü ve haber veriyor. O baş Allah için secdeye varmazsa yarın nasıl taşlar altında kalıp ezileceğini, ama ezilip yok olmak yok, orada ölmek yok. Tekrar eski haline dönecek. Ayette Mevla buyuruyor ya, o gün derileri yanacak ama biz onların derilerini her defasında yenileyeceğiz diyor. Yok olmak, ölmek, bitmek yok ahirette.
Evet, alnı secde görmeyen, başını dünyada Allah için eğemeyenlerin melekler taşlarla yarın başlarını nasıl secde ettirecek olduğunu anlatıyor Efendimiz. Allah o hale düşmekten bizi de neslimizi de muhafaza eylesin. Güzel güzel dünyada bu başları severek, isteyerek Rabbin huzurunda secdeye vardıran kullarından eylesin diyelim. Efendimiz Aleyhisselam devam ediyor gördüklerini anlatmaya. Bir takım insanlar gördüm diyor. Dudakları deve dudakları gibi. Devenin dudakları malum büyüktür, iridir. Onların da dudakları öyle bayağı iri diyor. Melekler geliyorlar, onların dudaklarını makaslarla kesiyorlar. Ağızlarına da ateşten taşlar koyuyorlar. O taşlar ağızlarından aşağıya. Bir defa değil, sürekli bu hal devam ediyor. Bunlar kimdir ya Cebrail diye sordum. Dedi ya Resulallah, bunlar senin ümmetinden yetim malı yiyenler. O yetimin dünyada sahibi yok. Ama sahibi Allah ahirette o yediklerini sana ateş olarak yedirecek. Yani dünyada yedikleriniz diyor ya ayet, اُولَٰئِكَ مَا يَأْكُلُونَ ف۪ي بُطُونِهِمْ. O yedikleriniz karınlarınızda illen nar, ateş olacak diyor Allah. Ateş. Evet, yetim malı yiyenler. Başka birilerini gördüm diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onların da tırnakları bakırdan uzamış vaziyette, yüzlerini, derilerini o demir tırnaklarıyla kendi kendilerini yırtıyorlar. Melekler de kendi derilerini kesiyorlar, ağızlarına koyup yediriyorlar. Bunlar kimdir ya Cebrail? Bunlar da senin ümmetinden gıybet yapanlar, dedikodu yapanlar, ölü kardeşinin etini yemek diye gıybeti Allah Azze ve Celle öyle haber vermişti ya, gıybeti terk edin, ölü kardeşinizin etini yemek gibidir. Terk etmeyenler ahirette kendi derileri, etleri onlara yedirilecek. Yüzlerini, derilerini o demirden, bakırdan tırnaklarıyla kazıyacaklar. Bir de bunlar nemmamlık yapan, söz taşıyan, iki kişinin, iki grubun, iki ailenin, iki cemaatin arasında birinden aldığını öteki tarafa, aralarına fitne tohumu ekerek birbirine düşüren o nemmamlar, o söz taşıyanlar ya da birilerinin namusuna, şerefine, haysiyetine halel getirenler, onların da akıbeti, cezası aynı olacaktır diyor Cebrail Aleyhisselam. Başka birilerini gördüm diyor Efendimiz Aleyhisselam. Onlar da karınları adeta apartman gibi kocaman karınları var, şişko.
Firavun ve tebaası cehenneme giderken ve dönerken diyor onların karınları üzerine basarak öyle gidip geliyorlar. Yani Firavun'un yolu üzerinde karınları kocaman, ayağa kalkamıyorlar. Efendim Firavun'un ve tebaasının ayakları altında ezilecekler. Kimdir onlar? Cebrail dedi ki bunlar senin ümmetinden faizle iştigal edenler. Allah Azze ve Celle faizi terk edin ey iman edenler. İnanıyorsanız faizle işiniz olmasın. Ama eğer faizi bırakmazsanız Allah ve Resulüyle de harbe hazırlanın tehdidine rağmen hala faizde parası olan ahiretteki cezası bu olacak gördüm diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ha bütün bunlara inanmayan gidince yaşayarak inanacak. Artık ondan sonra o gördükleri, o yaşadıkları tevbe etse, pişman olsa, ahva etse fayda eder mi? Onlar düşünsünler. Yine birilerini gördüm diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Önlerinde diyor muazzam bir sofra. Sofra üzerinde envai çeşit yiyecekler, etin her nevisi. Yani şiş mi ararsın, kebap mı ararsın, köfte mi, ızgara mı, pirzola mı? Ama ne ola ki onlar o sofraya bakmıyorlar. Yan taraflarında af buyurun ölmüş leş, laşe, işkembe, pislik. Onlar dönmüşler o laşeden, o pislikten yiyorlar. Dedim ya Cebrail kimdir bunlar? Güzelim sofradaki o güzel nimetleri yemiyorlar, leş yiyorlar, pislik yiyorlar. Dedi ya Resulallah bunlar ümmetinden temiz, nikahlı eşlerini bırakıp da harama uçkur çözen zinakarlardır. Helali dünyada varken helalle yetinmeyip harama tevessül edenler, la takrabu zina innehu kâne fâhişe ayetine rağmen yaklaşmayın, uzak durun. Bak bu çok kötü bir şeydir Allah'ın demesine rağmen söz dinlemeyenler. Bazı kadınlar gördüm diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onların da bir kısmı baş aşağı, bir kısmı da göğüslerinden ateşe asılı vaziyetteydiler. Bunların suçu nedir diye sordum. Dedi ki bunlar ümmetin kadınlarından kürtajla çocuk aldıranlar, kocasından başka erkeklerden peydahladığı çocuğunu kocasına musallat eden kadınlardır.
Yani çocuğun babası başkası ama resmiyette baba kocası. Başkalarından peydahladığı çocuğu, şimdi haberlere ya da o en çok seyredilen programlar var ya, maalesef ümmetin seviyesini anlamak adına bu ümmet en çok neleri seviyor? Kanallar da, televizyonlar da reyting rekoru kıran diziler, izlenen programlar, hangi programlar? Bu toplumun seviyesini ortaya koyan o programların içerikleri. En çok ne seyrediliyor? Kim kocasını nasıl aldatmış, kim kimle kaçmış, kim kimle bilmem neler yapmış, kırıştırmış. En çok seyredilenler bunlar. Orada neler ortaya çıkıyor? Kadının dört tane çocuğu var. Yıllar sonra kocası D N A testi yapıyor, hiçbiri kendinden değil. Bunun gibi toplumda birçok vakalar var mı? Efendimiz ne diyor? Başkasının yatağından döllediği çocuğunu kocasına, bu senin çocuğundur diye yutturan kadınlar baş aşağı ve göğüslerinde asılı vaziyette gördüm. Başka? Bir de kürtajla çocuklarını aldıran kadınlar var ya, çocuk istemiyorum, istemeyerek hamile kaldım, e, e bu işi sonlandırmak istiyorum diye kürtaj yapan kadın da, yaptıran koca da, yapan doktor da, ne kadar bu işte eli olan varsa, normal bir insanın canına kıymak neyse, anne karnındaki çocuğu canlı canlı almanın da hükmü aynen budur. Mevzumuz değil, devam edelim. Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor, cehenneme şöyle diyor, bir kafayı uzattım, baktım diyor. Cehennemliklerin ekserisi kadınlar. Buhari ve Müslim hadis-i şerifi bu söyledi. Cehenneme şöyle bir baktım diyor. Kalabalık ama o kalabalığın çoğunluğu ne demek? En az üçte ikisi kadınlardı diyor. Başka bir rivayetinde zenginler ve kadınlar cehennemin ekserisini teşkil ediyorlardı. Yani kadınların çoğunun cehennemlik olması ne demek? Muhaddisler diyorlar ki bu kadınlara peygamberin Miraç'tan getirdiği ikaz, uyarıdır. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam erkek ve kadının imtihanda, onlar da dünya imtihanında, erkekler de imtihanda. Onların soruları mı daha kolay, erkeklerin soruları mı? Hani şimdi eşitsizlik var, haksızlık var falan diye kadınlara hak vereceğiz diye sözüne itiraz edilmeyen, beyanı esas kabul edilen, ağzından çıktığı ayet gibi, buyruk gibi kabul edilen, kocasının yan bakmaya, söz söylemeye haşa hakkı olmayan öyle bir dönemde kadınlara özgürlük. Efendimiz ne diyor?
Bir kadının cennete girmesi için Allah'tan korksun, namazlarını kılsın, orucunu tutsun, iffetini, namusunu muhafaza etsin, tesettüre riayet etsin, bir de kocası kendisinden razı olsun, cennete girmesinin kefili, garantisi benim diyor Efendimiz. Şimdi bu hadisi bir kenara koyun. Cehennemliklerin ekserisi kadınlardır. Ne anlıyoruz? Demek ki bu söylediklerini yapsaydı kadınlar cennetlik olacaklarına göre niye cehennemlik oldular? Tesettürsüzlük, iffetsizlik, kocalarına hürmetsizlik, namazsızlık, bir de Allah'tan korkmamak. Şu sokakta gördüğümüz iyileri tenzih ederim ki onlar çok az. Şu sokakta gördüğünüz kadınların, kızların Allah'tan korkuları vardır diyebilecek olanımız var mı? Allah'tan korkan kadınlar, af buyurun ben evden cami arası elli metre yok ama elli metrede evden buraya gelene kadar gözümü aşağıya mı eğsem, yukarıya mı baksam, kapatsam mı buraya gelene kadar gördüğüm haramların haddi hesabı yok elli metrede. Ya şu sokaklarda, caddelerde Allah muhafaza. Bizim derdimiz kadın düşmanlığı değil. Allah Resulü Aleyhisselam bunu söylerken ümmetin kadınları, ya hadi kadınlar farz-ı muhal nefislerine uyuyorlar da benim anlamadığım bu kadınları sokağa çıkarken evde kocaları ya da babaları hiç mi görmüyorlar ya? Yani hakikaten benim kadınlardan daha ziyade derdim erkekler. Ya bu nasıl bir erkekliktir, bu nasıl bir kocalıktır, bu nasıl bir babalıktır? Şu kadınların sokaktaki kıyafetlerini, tarzını, vaziyetini hiç mi kardeşi, babası, kocası gördüğü halde buna müsaade ediyor, midesi kabul ediyor, kaldırıyorsa, yani söyleyecek söz bulamıyorum. Ne desem maalesef teessüf, Allah hayırla ıslah eylesin diyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gece yaşadıklarını, gördüklerini anlatıyor. Cennetin içinde diyor bir yazı gördüm. Yazıyor ki sadaka on misliyle karşılık görür ama borç para on sekiz katıyla karşılık görür. Buhari hadis-i şerifi. Cebrail'e sordum, dedim ki ya sadakayı veren adam geriye almamak niyetiyle veriyor. Ama borç veren adam geriye almak niyetiyle veriyor. Niye borç vermek sadaka vermekten daha karlıdır? Ahirette sevap daha fazladır. Cebrail aleyhisselam dedi ki diyor ya Resulallah, sadaka verilen fakir muhtemelen belki de ihtiyacı yoktur. Hani ihtiyacı olmadığı halde bile sadaka alanlar var mı? Ama bir adam borç istiyorsa ihtiyacı olduğundan istiyordur.
Hiç borç istediniz mi bilmiyorum ama borç istemenin nasıl bir duygu olduğunu yaşayanlar bilirler. Birinin kapısına gidip yüz kızartıp sadaka isteyenlerin yüzü zaten yok. Onlar yüzsüzleşmiş. Belki banka hesaplarındaki paralar senden benden fazla ama hala dilenmeye devam ediyorlar. Ama bir adam borç isteyebiliyorsa bu adamın derdi var, sıkıntısı, ihtiyacı var. O yüzden borç vermek sadaka vermekten daha karlıdır diyor Cebrail Aleyhisselam. Evet, borç vermek. Allah Azze ve Celle Kur'an'da in tukridullah karden hasena diyor ya, Allah'a borç vermekten, yani sizin Ahmet'e Mehmet'e verdiğiniz borcu Allah üzerine tekeffül ederek sanki Allah'a verilmiş gibi, haşa ve kella, Mevla Teala öyle kabul ediyor. Yani borç vermenin fazileti çok da canı yanmış adamın, borç verdim diyor, üç gün sonra vereceğiydi, üç sene geçti yok, otuz sene geçti yok. E şimdi bu yaşanılanlar dolayısıyla insanların iyi niyetlerini istismar ettiler birileri. E şimdi adam da güvenemiyor, güvenmediği için de maalesef bu toplumun belki en büyük eksikliklerinden bir tanesi de duygularımızla birileri çok fazla oynadılar. Güven duygumuz kalmadı. Ne sendikalara, ne S T K'lara, ne vakıflara, ne cemiyetlere. Kötü örnekler o kadar çok ki iyiler de arada acaba bunlar da onlar gibi midir diye güvenimizi maalesef istismar ettiler diyelim ve devam edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, işte daha gördükleri var ama bu kadar detay yeter. Yedinci kat semadan sonra diyor Cebrail ile beraber Sidretül Münteha denilen yere kadar geldik. Sidretül Münteha ne demek? Münteha, intiha, nihayet, son nokta demek, son. Varlık aleminin çıkabilecek olduğu en son nokta. İnsan ilminin ulaşabilecek olduğu en son nokta. Cebrail'in gelebilecek olduğu en son nokta. Oradan ötesi Cebrail ne dedi? Sen devam et. Ya Muhammed bana buraya kadar. Haydi beraber yok dedi. Lev denevtü en mileten lehtaraktü. Bir kanat daha çırpacak olsam, bir adım daha atacak olsam yanar kül olurum diyor. Cebrail'in bile geleceği en son nokta. Oradan öteye Efendimiz, öteye diyoruz da yani sanki oradan sonrasını aklınıza yerdi, mesafeydi, semaydı, arzdı. Süleyman Çelebi diyor ya, ne sema var anda ne arz, ne arzu sema. Şeş cihetten münezzeh ol zülcelal diyor ya, sağ yok, sol yok, üst yok, alt yok, ön yok, arka yok. Nasıl bir makam? Orası gayb makamı.
Orası Allah Azze ve Celle'nin ancak bileceği ve Efendimiz'den başka hiçbir beşerin, mahlukun da künhüne vakıf olamayacak olduğu son nokta. Sidretül Münteha. Oradan öteye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem manevi refref vasıtasıyla Allah Azze ve Celle'nin dilediği makama, ama nasıl bir makam? Bu akıl almaz. Orada Allah Azze ve Celle'nin huzuru maneviyesinde, yani zahirde bir makam yok. Nasıl bir makamdır? Kâne kâbe kavseyni ev ednâ, Kur'an diyor ya, iki yay mesafesi kadar, hatta daha da yakın diyor Allah. Necm suresinde Miracı anlatırken bile Cenab-ı Hak ne buyuruyor? İki yay birbirine ne kadar yakındır? İki yay, hatta daha da yakın. Yani bizim anlayabilecek olduğumuz bir makam değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o makama geldiğinde Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat diyecek değil mi? Tahiyyeler, övgüler, hamdler, sözlü, fiili, ameli, bütün ibadetler, taatler, övgüler sana mahsustur ya Rabbi diyecek. Ama oraya gelmezden evvel şunu da söyleyelim. Vakta ki Musa Aleyhisselam Tur-i Sina'da Allah Azze ve Celle ile görüşmeye gittiğinde Cenab-ı Hak ne buyuruyor ona? فَخْلَعْنَ عَلَيْكَ اِنَّكَ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ تُوَى. Ey Musa, ayağındaki takunyalarını, terliklerini, nalinlerini neyse çıkart diyor ona Allah. Ayakkabılarını çıkar çünkü sen mukaddes bir vadidesin. Dünyanın bir vadisinde, bir dağında Musa gibi ulul azim bir peygambere Allah ayakkabılarını çıkart, toprağa, o kutsal toprağa ayakların çıplak temas etsin derken Efendimiz Aleyhisselam Miraç'ta Sidre'den öteye o dediğimiz makama giderken Allah Azze ve Celle ona ayakkabılarını çıkart demedi değil mi? Dünyadan gelirken ayağındaki ayakkabılar, hatta ayakkabısındaki toz toprakla ulema diyor ki sema, arş, oradan ötesi Efendimizin ayaklarının altındaki tozla toprakla şerefyab oldular. Nasıl bir peygambere ümmet olduğumuzu bilmem anlatabiliyor muyum? Son cümle, yine devam edeceğiz nasipse. Musa Aleyhisselam vaktiyle Cenab-ı Hakk'a ne dedi? Ya Rabbi ben seni görmek istiyorum dedi değil mi? Mevla ne buyurdu ona? Len terani, sen beni göremezsin dedi.
Musa Aleyhisselam ısrar edince o zaman dağa bak dedi. Allah Teala dağa tecelli etti. فَلَمَّا تَجَلَّا رَبُّهُ لِلْجَبَلِ Allah'ın tecelli, yani aynadaki güneşin yansımasını kabul edin. Güneşin kendisi değil. Allah'ın tecelli ettiği dağ paramparça oldu. Musa Aleyhisselam da bunu görünce diyor فَصَائِكَ düştü, bayıldı. Ama Efendimiz Miraç'ta bizzat Allah Teala'yı gördü mü? Aşikare gördü Rabbul İzzeti, ahirette öyle görür ümmeti diyor ya Süleyman Çelebi. Bizatihi baş gözüyle Cenab-ı Hakk'ı gördü ama ne aklı gitti, ne bayıldı, ne kendinden geçti. Ettehiyyatü lillahi ve salavat ve tayyibat dedi. Bir gün koyalım, kaldığımız yerden devam etmek üzere. O şanı yüce büyük peygambere layıkıyla ümmet olmayı Allah bize nasip eylesin. Onun kadrini, kıymetini bilenlerden, yolundan giden, ahlakıyla ahlaklanan kullarından eylesin. El Fatiha.